Tamamlayacağız inşallah. Şöyle hemen çıkarmış olduğum iki tane motifi ben sizlere göstermek istiyorum. Güzel oldu kızlar. Güzel bir ütüyle de gerçekten çok hoş duran bir model. İnşallah sizlerin de zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli olmuştur hanımlar. Hemen sizleri çok fazla bekletmeyeceğim ve yapım aşamasına birlikte geçelim kızlar. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden girip ilk tığ battığımızdan sık iğne ile kapattık ve ipimizi, ilmeğimizi sabitledik. Şimdi bundan sonra 3 tane zincir çekerek başlıyoruz. Yani benim şu kısmını 3 tane zincir olarak farz edin kızlar. 3 zincir çektik. Tığımıza ipimizi bir kere alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Biraz kameram bulanık sanırım. Evet. 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum üçlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine yaptığım aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battığımızdan girdik, kapattık. Şimdi 3 tane kiprikle başlayalım kızlar bu şekilde. 3 tane kipriğimizi yaptık. Devamında bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktık. Şimdi bunun tepesine kiprik yapmayacağız. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktık. Bu 2 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bu da 3 oldu. Şimdi 3 tane kipriksiz tepe yaptık kızlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu en başta yaptığım birinci üçlü trabzanımın tepesinden girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm ve 10 zincirle yaptığım yuvamdan girdim, sabitledim. Bir tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Tığıma ipimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 olarak çıktım. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıktım. Son kez ipimi 3 defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Uzun trabzanla yaprağımızı tamamladık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında bu en son yaptığımız trabzanın altından girerek üzerine 6 tane sık iğne yapacağız. 4, 5, 6, 7.yi ana yuvama girdim, kapattım. Şöyle bir yaprağımızı tamamladık kızlar. Şimdi modelimizi kuracağımız ortadaki halkamızla devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu birinci halkam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da ikinci halkam kızlar, modelimizi kurmak için. Şimdi tekrar diğer tarafın yaprağını yapmak için bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 olarak çıktım. İpimi bir defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. En son ipimi 3 defa alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 olarak uzun trabzanla diğer yaprağımızı da tamamladık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. En son yaptığım uzun trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında bunun üzerine 6 tane sık iğne yapıp diğer yaprağımızı da bitireceğiz. 5, 6, 7.ye ana yuvama girdim, kapattım. Şimdi aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yaptık, tamamladık. Şimdi şurada dönüş yaptığımız, şimdi şu en son yaptığımız ikili trabzanın tepesinden girdim, sık iğne ile kapattım, oyamı sabitledim kızlar. Bir tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Yine 3 seferde çıktım. 4 tane zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Bu şekilde de tekrar istediğiniz kadar ara mesafesi bırakarak çimenimizi, kipriğimizi yapıyoruz kızlar. Ben şunu da yapıp artık ipimi koparacağım. Ve oyamızın model kısmıyla birlikte devam edeceğiz. Hemen ipimi kopardım. Şu uç kısmını da yakacağım ki ilmeğimiz sökülmesin. Şöyle bir göstermek istiyorum. Çimenimiz gayet kolay kızlar. Bu şekilde devam edip gidiyoruz hanımlar, bakın. Şimdi hemen turuncumu alacağım. Turuncuyla yine devam edeceğiz. Biraz parmağıma ip sarmak istiyorum.
Tığımıza ipimizi sabitledik. Birinci yaptığımız 12 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki defa alıyorum. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığımda şimdi birinci ilmeğimiz var. Tığıma ipimi aldım. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Üçüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Dördüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Beşinci ilmeğim, altıncı ilmeğim, yedinci ilmeğim, sekizinci ilmeğim, dokuzuncu ilmeğim, 10. ilmeğim, 11. ilmeğim, 12. ilmeğim ve 13.'yü ana yuvamdan, bakın şu yeşil yuvamdan aldım. 13. ilmeğimizi de oradan alıyoruz. Tığımın üzerine 13 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden yavaşça çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Kapattım. Köşe noktadan girdim. Sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Ana yuvama girdim. Kapattım kızlar, bakın. Birinciyi tamamladık. Hemen yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim, altıncı ilmeğim, 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. yeşil ana yuvamızdan alıyoruz. Hepsini birden yine çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yeşil yuvama girdim, kapattım ve birinci yuvamızın yan yana iki tane motifimizi tamamladık kızlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen yanındaki 12 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim, tığıma ipimi aldım, ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 11 ve 12 tane yine tığımın, özür dilerim, 12 yuvadan 13.'yü yeşil ana yuvamızdan aldım. Hepsini birden çektim ve tepede kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Yeşil yuvama girdim, kapattım kızlar. Tekrar 1 2 3 4 zincir çekiyorum. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 4 seferde çıkıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Yaptığım aradan girip kapatıyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeği, tığımın üzerine ipimi aldım, girdim. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 11. 12. 13. yeşil yuvamdan aldım ve hepsini birden çektim. Tepede kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Yeşil yuvadan girdim, kapattım kızlar. Bir zincir çektim ve burada ipimizi kesiyoruz artık. Oyamızın hiçbir zorluğu yok kızlar. Gayet kolay. Yapımı birazcık sarmalarda zorlanabilirsiniz. İp takılabilir ilmeğe. Onun haricinde yapılması ya da yapılması zor bir model değil. Bakın, şöyle hemen göstermek istiyorum. Yani ütü bile istemez diyebilirim. Gerçekten çok şık duran, çok güzel duran bir model oldu. Ben şuraya 12 zincirle yaptım ama siz 15 zincirde yapabilirsiniz kızlar. Şöyle biraz daha modelimiz yukarıya doğru olur. Karar sizin ama hani ben 12 zincirle tamamladım oyamı, öyle söyleyeyim. Siz isterseniz biraz daha uzun olsun derseniz 12 zincirle yaptığımız yuvayı 15 zincirle de yapabilirsiniz kızlar. Modelimiz bu şekilde gayet güzel durdu. Gayet şık durdu. Şöyle elimle düzeltip güzel bir ekran resmi bırakmak istiyorum sizlere. Modelimiz böyle hanımlar. Modelimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İnşallah anlatabildiğim güzel bir model olmuştur. Sizlerin zevkine hitap edebilen bir model olmuştur. Dediğim gibi modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin kızlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden